İşte ezme sucuk yapılır. İşte 58'de Kemal Yamaner başlamıştır. 63'te de ben geldim yanına. İşte baktım. Güzel bir kazançlı iş. Tercih ettim. Öğrendim. Geldim ve devam ediyorum. Yapıyorum şu anda.
Farkı ne kahramanın?
57 senedir yapıyorum. Farkı lezzeti, doyumlu olması, efendime sana söyleyeyim işte yani güzel bir şey. Ekmeği de farklı. Ekmeği de ben 78, 87'de yaptırdım. Böyle bir sistem. Eskiden beşli bir sistem, 8'li bir sistemim vardı. Üçlü böyle şey yapıyordum. Onu işte tekli yaptırdım. Şimdi tabii beynelmilel oldu. İşte ben yaptım falan diyenler de varmış ama yani o da desin artık, o kadar da olacak. Kendim yapıyorum, günlük yapıyorum. Kullanacağım kadar yapıyorum. Ertesi gün bir daha yapıyorum. Bitince bir daha yapıyorum. Yani hiç fark eden bir şey yok. Kendim hemen yapıyorum onu burada. 10 dakikada masanın üstünde yapıyorum burada. Tabii gerek yok, tadı var. Kendi tadı var. Kendi öz tadı var. Olmazsa olmaz zaten. Kendi tadıyla satıyorum. Doğal olmayan hiçbir şeyi kullanmıyorum yani.
Ketçap, mayonez falan yok galiba, değil mi?
Yok. Hiç öyle bir şey kullanmıyorum. Toplamda 57 bitti. 58'den 3 ay aldım. Devam ediyorum. Bu zaman zarfında ben biraz dışarı çıktım şehirden. Çıkışım da benim çalıştığım yerde Adam benim binam çalışıyor diyor. Ya yeğeni çıkıyor, ya çocuğu çıkıyor, ya torunu çıkıyor, ya kaynı çıkıyor. Biz yapalım diyor. Bizim binamız çalışıyor diyor. Bize hemen çıkarıyorlar. Gidiyorsun başka yere. 4 tane yer değiştirdim böyle. En sonunda buradan satın aldım. Buraya geldim. Geldiğimde çok ilkeldi. Burası at arabaları falan vardı bilmem ne. Tabii onlar temizlendi. Şimdi şehir merkez oldu burası. Çok da güzel oldu yani.